Kendini sürekli yorgun, biraz sinirli hissediyor musun? Belki de ne yapsan kilo veremiyorsun ya da odaklanamıyorsun bir türlü. Hani bu anlattıklarım sana tanıdık geliyorsa bil ki yalnız değilsin. Çoğu zaman bu şikayetlerin arkasında sessiz bir yönetici yatıyor. Hormonlarımız. Özellikle de kaynaklarda sıkça geçen östrojen baskınlığı diye bir durum var. Modern yaşamın getirdiği işlenmiş gıdalar, maruz kaldığımız kimyasallar ve o bitmek bilmeyen stres, vücudun bu hassas dengesini fena halde bozabiliyor. Bugün masaya yatıracağımız konu tam da bu. Elimizdeki kaynaklara bakıp beslenmeyle hormonları nasıl yeniden hizaya getirebiliriz onu çözeceğiz. Yani hangi gıdalar farkında olmadan bize çelme takıyor, hangileri ise en büyük müttefikimiz olabilir.
Olmazsa olmaz bir hormon. Sorun her şeyde olduğu gibi denge bozulduğunda başlıyor. Tıpkı bir orkestradaki kemanın diğer tüm enstrümanları bastıracak kadar yüksek sesle çalması gibi. Östrojen diğer hormonlara, özellikle progesterona kıyasla orantısız bir şekilde arttığında işte o zaman vücutta alarm zilleri çalmaya başlıyor. Ve kaynakların da ısrarla vurguladığı gibi bu sadece kadınları ilgilendiren bir mesele değil. Erkeklerin sağlığını da doğrudan etkileyen çok önemli bir denge probleminden bahsediyoruz.
Kesinlikle. O zaman şu östrojen baskınlığı kavramını biraz daha deşelim. Tam olarak ne anlama geliyor bu ve vücudumuzda ne gibi belirtilerle kendini gösteriyor?
Şöyle düşünelim, vücudumuzda östrojen ve progesteron bir tahterevallinin iki ucunda oturuyor gibi. İdeal olan bu tahterevallinin dengede olması. Östrojen baskınlığı, östrojenin olduğu tarafın ağır basıp progesteronun havada kalması durumu. Kadınlarda bu dengesizlik genellikle adet öncesi o meşhur gerginlik, hani PMS krizleri, düzensiz ve ağrılı döngüler, memelerde hassasiyet, hatta fibrokistik yapılar ve özellikle bel ve kalça çevresinde bir türlü gitmeyen o inatçı kilo artışı gibi belirtilerle ortaya çıkıyor.
Bir dakika, erkeklerde östrojen baskınlığı mı? Bu biraz ters köşe oldu. Genelde hep testosteron konuşulur. Yani bir erkeğin vücudunda östrojenin bu kadar sorun yaratabileceği pek duyduğum bir şey değil. Kaynaklar bu konuda ne kadar net?
Bu konuyu açman çok önemli çünkü genelde tamamen göz ardı ediliyor. Erkek vücudu da az miktarda östrojen üretir ve buna ihtiyaç duyar. Ama denge bozulduğunda kaynaklarda belirtilen semptomlar ortaya çıkıyor. Jinekomasti, yani meme dokusunda belirgin bir büyüme. Cinsel isteksizlik, kronik bir yorgunluk hali ve vücut yağ oranında artış.
İşin kötüsü bu belirtiler genellikle yaşlanmaya, strese veya kötü beslenmeye bağlanıp geçiştiriliyor. Ama altta yatan asıl sebep bu hormonal dengesizlik olabiliyor.
Anlıyorum. Yani bu cinsiyetten bağımsız bir denge meselesi. Peki bu dengesizliği ne tetikliyor? Kaynaklar modern beslenmeyi işaret ediyor. Burada fitoöstrojen ve ksenoöstrojen gibi kavramlar devreye giriyor sanırım. Kulağa biraz bilimsel geliyor ama anladığım kadarıyla günlük hayatımızın tam ortasındalar.
Tam da öyle. İsimleri karmaşık gelebilir ama mantığı çok basit. Şöyle bir benzetme yapalım. Vücudunu bir kilit sistemi gibi düşün. Östrojenin kendi anahtarı var ve doğru kapıyı açarak görevini yapıyor. Şimdi fitoöstrojenler, bitkilerden gelen taklitçi anahtarlar. Fito, bitki demek. Soya, keten tohumu gibi besinlerde bulunuyorlar. Ksenoöstrojenler ise yabancı, yani sentetik taklitçiler. Kseno, yabancı demek. Bunlar da plastiklerdeki BPA, kozmetiklerdeki parabenler gibi endüstriyel kimyasallar.
Yani bu taklitçi anahtarlar ne yapıyor? Kapıyı açıyorlar mı?
İşte sorun da bu. Bu sahte anahtarlar asıl anahtar kadar mükemmel değiller. Bazıları kilide girip sıkışıp kalıyor ve asıl anahtarın işini yapmasını engelliyor. Bazıları ise kilidi zayıf da olsa çevirip vücuda sürekli östrojen var sinyali gönderiyor. Sonuçta vücut aslında o kadar östrojen üretmese bile dışarıdan gelen bu binlerce taklitçi yüzünden bir östrojen bombardımanı altında kalmış gibi tepki veriyor. Denge de işte tam burada alt üst oluyor.
Bu benzetme konuyu çok netleştirdi. Madem beslenme bu kadar kilit, o zaman tabağımızdaki o sahte anahtarlara bir bakalım. Hangi gıdalar bu dengeyi bozma potansiyeline sahip, nerelere dikkat etmeliyiz?
Kaynaklar bu konuda net bir liste sunuyor ama önce çok önemli bir uyarı yapayım. Bu gıdaları kötü veya yasaklı ilan etmek gibi bir tuzağa düşmeyelim. Buradaki sihirli kelimeler miktar, sıklık ve kişisel hassasiyet. Listenin başında özellikle de bitkisel beslenenlerin çok yakından tanıdığı soya ve türevleri var. Tofu, soya sütü, edamame. Bunlar izoflavon denilen çok güçlü fitoöstrojenler içeriyorlar.
Ama soya yıllardır sağlıklı bir protein alternatifi olarak sunuluyor. Özellikle laktoz intoleransı olanlar için soya sütü bir kurtarıcı gibi. Bunu tamamen kesmek mi gerekiyor?
Kesinlikle hayır. Ama her gün kahveni soya sütüyle içip, öğlen tofu yiyip, akşam da edamame atıştırıyorsan, vücuduna ciddi bir fitoöstrojen yüklemesi yapıyorsun demektir. Özellikle hormonal bir hassasiyetin varsa bu durum tahterevalliyi devirebilir.
İşte buradaki en şaşırtıcı paket servis şu olabilir. Sağlıklı olarak pazarlanan ve diyetimize bolca eklediğimiz gıdaların birçoğu. O soya latte, salataya eklenen bir avuç keten tohumu, ara öğündeki bademler aslında farkında olmadan hormonal dengemizi en çok zorlayan şeyler olabilir. Yani sorun her zaman bariz bir şekilde kötü gıdalarda değil, bazen iyi gıdaların aşırı dozunda gizli.
Bu çok önemli bir ayrım. İyi gıdanın fazlası meselesi. Keten tohumu da listedeydi sanırım. O da lif ve omega 3 deposu olarak bilinir.
Aynen, keten tohumu harika bir besin ama aynı zamanda fitoöstrojenlerin en yoğun bulunduğu kaynaklardan biri. Günde bir çay kaşığıyla her smoothie'ye, salataya, yoğurda tepeleme bir çorba kaşığı eklemek arasında dağlar kadar fark var. Diğer bir grup ise kırmızı et ve konvansiyonel süt ürünleri. Buradaki sorun gıdanın kendisinden ziyade üretim sürecinde kullanılan hormonlar. Hayvanların daha hızlı büyümesi için verilen sentetik hormonlar, et ve süt ürünleri yoluyla bizim vücudumuza geçerek dışarıdan bir östrojen yükü oluşturabiliyor. Organik veya hormonsuz yetiştirilmiş ürünleri tercih etmek burada anlamlı bir fark yaratabilir.
Peki ya baklagiller, nohut, mercimek gibi soframızın demirbaşları, onlar da mı bu listede?
Evet, onlarda da bir miktar fitoöstrojen var. Bu humus yemekten vazgeçmemiz gerektiği anlamına gelmiyor tabii ki. Ama eğer östrojen baskınlığı belirtileri yaşıyorsan, belki de her gün baklagil tüketmek yerine haftada birkaç güne yaymak daha mantıklı olabilir. Ve listede bir de dolaylı yoldan etkili olan bir madde var: alkol.
Alkolün mekanizması nasıl işliyor? İçinde östrojen yok sonuçta.
Yok ama çok daha sinsi çalışıyor. Vücudumuzdaki fazla östrojeni ve diğer toksinleri temizlemekle görevli olan ana organ karaciğerdir. Alkol tükettiğimizde ise karaciğer alkolü detoksifiye etmeyi birincil öncelik olarak görür ve diğer tüm işlerini askıya alır.
Anladım. Öncelik sırası değişiyor.
Aynen öyle. Yani o sırada östrojen detoksu sırasını beklerken birikir. Sürekli alkol tüketimi karaciğeri o kadar meşgul eder ki vücut fazla östrojeni verimli bir şekilde atamaz, sonuç olarak dolaylı yoldan östrojen baskınlığına zemin hazırlanmış olur.
Karaciğerin bu temizlik görevini anladım. Peki bu sürece yardım eden, yani karaciğere destek olan veya dengeyi doğrudan sağlayan müttefiklerimiz yok mu? Tabağımıza ne koyarsak bu savaşı kazanırız.
Elbette var, hem de ne müttefikler.
Doğa bu konuda bize inanılmaz çözümler sunuyor. Listenin başında turpgiller ailesi var. Brokoli, Brüksel lahanası, lahana, karnabahar. Bu sebzeler indol 3-karbinol adında çok özel bir bileşik içerir. Bu bileşik, karaciğerin zararlı östrojen formlarını daha zararsız ve kolay atılabilir formlara dönüştürmesine yardımcı olur. Adeta karaciğerin detoks ekibine katılan bir süper kahraman gibi.
Brokolinin süper gücünü öğrendik. Mutfaklarımızın vazgeçilmezi zerdeçal da listede. Onun marifeti ne?
Zerdeçalın içindeki aktif madde olan kurkümin tam bir İsviçre çakısı gibi. Birincisi, östrojenin hücrelere bağlanmasını sağlayan reseptörleri düzenleyerek aşırı aktiviteyi dizginleyebiliyor. İkincisi ve belki de daha önemlisi, çok güçlü bir antiinflamatuar yani iltihap karşıtı. Hormonal dengesizlikler genellikle vücutta düşük seviyeli bir kronik iltihaplanma ile el ele gider. Kurkümin işte bu noktada da devreye girerek çift yönlü bir fayda sağlıyor.
Yağlı balıkları da unutmayalım o zaman. Somon, sardalya gibi. Onların rolü nedir?
Onlar da omega 3 yağ asitleri ve D vitamini sayesinde sahnedeler. Vücudumuzdaki her hormonun sağlıklı bir şekilde üretilebilmesi için sağlıklı yağlara ihtiyacı var. Omega 3 bu temel yapı taşını sağlıyor. D vitamini ise aslında kendisi bir hormon gibi davranan bir vitamin ve genel hormonal denge için kritik öneme sahip. Daha az bilinen ama kaynaklarda altı çizilen bir diğer besin ise beyaz düğme mantarları.
Bildiğimiz kültür mantarı mı? Onun ne gibi bir özelliği var?
Aynen o. Araştırmalar bu mantarların aromataz adı verilen bir enzimi baskıladığını gösteriyor. Aromataz, vücutta testosteron hormonunun östrojene dönüşümünü sağlayan enzimdir. Özellikle erkeklerde ve menopoz sonrası kadınlarda bu dönüşüm artabilir. Beyaz mantarlar bu enzimi yavaşlatarak vücuttaki toplam östrojen üretiminin azalmasına yardımcı olabilir. Ve son olarak nar. O da hem antiöstrojenik etkileriyle hem de güçlü bir antioksidan olmasıyla bu denkleme destek oluyor.
Harika bir liste. Tabağı bu besinlerle doldurduk diyelim. Peki, bu buzdağının sadece görünen kısmı mı? Sorun sadece ne yediğimizle mi ilgili? Kaynaklar resmin daha büyük olduğunu söylüyor gibi.
Kesinlikle. Beslenme yapbozun en büyük ve en önemli parçası olabilir ama tek başına her zaman yeterli değil. Hormonal denge bir yaşam tarzı meselesidir. Tabağın ötesine bakmak zorundayız. Mesela en büyük faktörlerden biri stres.
Ofiste geçen zor bir günün ya da trafikteki bir tartışmanın hormonlarıma bu kadar etki edebileceği aklıma gelmezdi doğrusu.
Hem de nasıl eder? Sürekli stres altındayken vücut savaş ya da kaç modunda kalır ve kortizol adı verilen stres hormonunu pompalar.
Vücut kortizol üretmek için de ham madde olarak progesteron hormonunu çalar. Yani progesteron kortizol fabrikasına yönlendirilir. Progesteron düştüğünde ne oluyordu? Tahterevallinin östrojen tarafı ağır basıyordu. Bu delik bir kovayı doldurmaya çalışmak gibi bir şey. Sen bir yandan brokolinle, somonunla kovayı doldurmaya çalışırken stres alttan kovayı delmeye devam ediyor.
Progesteron çalmak. Bu çok çarpıcı bir ifade. Peki o bahsettiğimiz ksenoöstrojenler, yani dışarıdan gelen kimyasallar?
Onlardan kaçınmak da bir o kadar önemli. Her gün kullandığımız parfümler, deodorantlar, plastik su şişeleri, yiyecek saklama kapları, bunların çoğu o sahte anahtarları içeriyor. Bu yüzden içerik etiketlerini okuma alışkanlığı edinmek, mümkün olduğunca cam veya paslanmaz çelik ürünler kullanmak, parfümsüz ve parabensiz ürünlere yönelmek küçük ama etkili adımlar. Egzersiz de denklemin diğer bir kritik parçası.
Ne tür bir egzersiz peki? Kardiyo mu, ağırlık mı?
Kaynaklar özellikle kuvvet antrenmanlarının altını çiziyor. Ağırlık kaldırmak gibi direnç egzersizleri kas kütlesini arttırarak ve vücut yağ oranını düşürerek testosteron gibi dengeleyici hormonları destekler. Yağ dokusunun kendisi de östrojen üretebilen bir dokudur. Bu yüzden sağlıklı bir vücut kompozisyonu hormonal denge içinde önemlidir. Ve tabii ki her şeyin temelinde uyku var.
Olmazsa olmaz.
Kesinlikle hormonlarımızın üretimi, düzenlenmesi, tamiri, bütün bu fabrika ayarları biz uyurken yapılıyor. Günde 7-8 saatlik kaliteli bir uykudan çaldığımız her saat bu hassas sistemin ayarlarını bozmak anlamına geliyor. Son olarak kaynaklar önemli bir hatırlatma yapıyor. Doğum kontrol yöntemleri. Hormon içeren doğum kontrol hapları vücuda dışarıdan sentetik östrojen ve progestin vererek doğal döngüyü baskılar. Bu bazı durumlar için gerekli ve etkili bir yöntem olabilir. Ancak östrojen baskınlığı semptomları yaşayan birinin bu durumu doktoruyla konuşarak hormonal olmayan alternatifleri değerlendirmesi akıllıca olabilir.
O zaman toparlayalım. Bugün östrojen baskınlığının sadece kadınları değil, erkekleri de etkileyen bir denge sorunu olduğunu anladık. Modern beslenmenin, özellikle sağlıklı sandığımız soya, keten tohumu gibi gıdaların aşırı tüketimiyle bu dengeyi nasıl bozabileceğini gördük. Buna karşılık brokolinin, zerdeçalın, yağlı balıkların nasıl güçlü müttefikler olabileceğini konuştuk. Ama en önemlisi meselenin sadece tabakta bitmediğini, stresi yönetmenin, kimyasallardan kaçınmanın, doğru egzersiz yapmanın ve iyi uyumanın bu denklemin vazgeçilmez parçaları olduğunu fark ettik.
Aynen öyle. Eğer dinleyicimiz için tek bir ana mesaj damıtacak olursak o da şu olurdu.
Yediğiniz her lokma vücudunuza bir talimat gönderir. Beslenme, kalori saymaktan çok daha fazlasıdır. Hücrelerinize bilgi vermektir. Vücudunuzun o sessiz ama güçlü yöneticileri olan hormonlarınıza doğru bilgiyi, doğru talimatları vermek için doğanın sunduğu renkli, canlı ve taze gıdalara yönelmek kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik.
Gerçekten de öyle. O zaman dinleyicimiz için kapanışı şöyle bir düşünceyle yapalım. Bu konuştuklarımızın ışığında günlük hayatında sağlıklı olduğunu düşündüğün ama farkında olmadan hormon dengeni etkileyen bir alışkanlığın olabilir mi? Belki de ilk adım her sabah kahvene kattığın o bitkisel sütün içeriğini yeniden düşünmekle başlar.